Diye, e, elbette vatandaşını ücretsiz aşılatmak e, durumunda olan, bu imkanları olan bir devlettir. Böyle de olması gerekir. Dolayısıyla tersini düşünmek bile doğru değildir. Ama böyle bir yönteme başvurulacaksa e, bu e, çıldırmış olmak anlamına gelir. Şimdi bu tartışmalar e, cambaza bak tartışmasıdır. E, çok e, usruplu bir şekilde e, alkol satışının engellenmiş olması Ramazan ayında e, bunu vay niye yasakladınız denilmesi başka bir mesele. E, o, denilmemesi esnaf açısından başka bir mesele ama kapanmayla bile bakın neyi tartışıyoruz kapanmayla birlikte esnafa Stopajları sıfırlayacaklar mı, vergilerini uzatacaklar mı, elektrik paralarını geriye itecekler mi, çalışan başına 10 bin lira bir yıl ödemesiz, faizsiz kredi verecekler mi, ihtiyaç sahibi ailelere adam başı kişi başına 500 lira verilecek mi? Bu taleplerin konuşulması gereken tam kapanmada alkol satışının yasaklanıp yasaklanmamasının konuşulması tam bir e, cambaza bak meselesidir. Bu tarzdaki davranışlarla dikkatler vatandaş nezdinde başka tarafa çekilip orada başka bir hava doğrulmaya çalışılıyor. Ama aslında esas olan esnafın sıkıntısıdır. HDP'nin Sözlerine, söylediklerine, bu ülkenin içinde buna Kürtler de dahil olmak üzere bir vatandaş aferin ne kadar iyi yaptınız derse ben adımı değiştiririm. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla e, yani pek çok STK, HDP bu konuda e, Türkiye'nin dışında yer aldılar. Türkiye'nin dışında yer almak demek bu milletin geleceği üzerinde. Söz sahibi olmaktan vazgeçmek demektir. Evet, lanet olsun bunu diyenlere. Hoşunuza gitti mi? Tamam.